Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Evet, değerlendirmeyle başlıyoruz. Teknik direktörümüz Ersun Yanal karşılaşma sonrası değerlendirmesiyle karşınızda.
Ee, bu süreçte puan almak bizim için önemliydi, puanlar almak. üç puanla kapadığımız için e, oldukça mutluyuz. Çünkü e, bizim için oyundan daha çok e, sonuçtan sonuçlar önemliydi. Bu sonucu e, sıkıntılı bir şekilde aldığımızı düşünüyorum. İlk yarıdaki pozitif futbol oyuna hakimiyetten ikinci yarı tamamen farklı bir kimliğe büründük. E, e, oyunun hemen başında on dakika içinde yediğimiz golle de biraz geri düştük. Ama şu bir gerçek ki biz şu anda çok fazlasıyla takımla e, oynayamıyoruz, takıma müdahale edemiyoruz. Dolayısıyla diğer oyuncularımızın katılımıyla önümüzdeki iki üç hafta içerisinde çok daha farklı bir profilde izleyeceğimiz takımımız olacak ama bugün üç puanla kapadığımız için oyuncularıma teşekkür ediyorum. Salih'le ilgili e, çok büyük problem yok. O anda sanıyorum göğüs kafesine gelen bir darbe yüzünden solunumla ilgili ufak bir sıkıntısı ve paniği oldu. O paniği sonucunda e, çıkmak istedi ve e, normalde e, arkadaşlar bir konsultasyondan sonra size detaylı bilgiyi de sevgili Can verecektir. Teşekkür ederim.
Sorusu olan?
Hocam, Barış Memiş'in bu futbola kazandıran isimlerden birisiniz. Bugün çok iyi bir performans sergiledi. Sezon başında siz olsaydınız Barış Memiş çıkar mıydınız?
<laughs> Yani Barış e, bugünkü performansı hakikaten çok iyiydi. E, tebrik ediyorum. E, Türk futbolu adına da e, çok değerli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu ben olurum, bir başkası olur. E, o günkü şartlar ve koşullar nedir? Geriye dönüp bunu konuşmak çok anlamlı değil. Umarım Trabzon'un yetiştirdiği, Trabzon'dan çıkmış, futbolumuza kazanmış, kazandırılmış bir oyuncunun bu performansla daha iyi performanslara yönelmesi hepimizi futbol adına mutlu edecek. Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Hocam, Akhisar maçı var mı? Herkesin merakla beklediği Fenerbahçe müsabakası var.
Şimdi futbolun önemli renklerinden bir tanesi Trabzonspor, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Trabzonspor karşılaşmaları her iki şehirde de. Ee, biz de o rengin içinde futbol, futbolun içinde kalmaya ve futbolun en güzel tarafı olan oyun, oyunun sonucu olan etkilerinden e, konsantre olmaktan başka bir düşüncemiz yok. E, ve öyle de olmalıyız. E, oynayacağımız maçın e, sonucu ne olursa olsun e, futbol adına iyi şeyler yapıp futbol adına sahada kalmalıyız. E, ben e, bugünden itibaren ve bundan sonra da e, futbol adına e, her şeyin daha iyi olması için mücadele edeceğim. Arkadaşlarımı da, oyuncularımızı da bu konuda yönlendireceğim.
Son olarak alalım çünkü.
Hocam, transfer sezonun bitmesine çok az bir zaman kaldı. Hala beklediğiniz, aslında istediğiniz bölgeye bir takviye gerçekleşmedi. Peki.
Birkaç gün e, daha var ve arkadaşlarımız gerçekten çok yoğun bir şekilde çalışıyor. E, ve onların samimiyeti ve e, çalışma temposuna e, saygı duyuyorum. Çünkü gerçekten zor devre arası transferi. Ama Trabzonspor'un hedefi ve istediği doğrultuda olduğu süre içerisinde transfer yapacak. E, birkaç gün içinde belki bir değişiklik olabilir. Umutla bekliyoruz. Teşekkür ederim. Çok mersi.
Teşekkürler.